Mesela a eksi b'nin mutlak değeri dışarı a eksi b olarak çıkınca nasıl bir yorum yapacağız? Bunların üzerinde duruyoruz. Ya da a eksi b'nin mutlak değeri b eksi a olunca dışarı çıkınca nasıl bir yorum yapacağız? Ve bir sayının mutlak değeri sayının kendisinden büyükse nasıl bir yorum yapacağız? Şimdi arkadaşlar mutlak değerdeki mantığımız belli. İki çubuk arası, yani mutlak değer çubukların arasındaki ifade komple. Pozitif değerlikli bir ifade ise aynen dışarı çıkaracağız dedik. Negatif değerlikli bir ifade ise aynen dışarı çıkarmayacağız. Önce bir çıkaracağız ama neyle çarpacağız arkadaşlar bunu? Eksiyle çarpacağız. Şimdi mantık bu mantıksa a eksi b dışarı a eksi b olarak çıkmışsa o zaman arkadaşlar şunu söylememiz lazım. Değerce demek ki bu artıymış. Hani pozitif değerlilikmiş ki arkadaşlar dışarı ne olmuş? Aynen çıkmış. Veyahut da arkadaşlar bakın dışarı aynen çıkan biri daha var. Nedir o? Artı 5. Tamam, artı 5 olarak çıktı. Sıkıntı yok yani. 5 olarak çıktı. Ama 0 da arkadaşlar bakın aynen çıkar. Bu sıfıra özgü bir şey. Yani sıfır da dikkat edin bir şeyle çarpılıp çıkmıyor sonuçta. Aynen çıkıyor. O zaman mantıken bu aynen çıkıyorsa bu bir pozitif sayı olabilir. Artı 5 gibi ama bu sıfır da olabilir. Demek ki benim ikinci alternatifte ne yapmam lazım? Düşünmem lazım. Yani burada ne diyeceğiz o zaman? A eksi B 0 ve 0'dan büyük olmak zorunda. Ama ne olamaz? Küçük olamaz. Çünkü küçük olduğunda arkadaşlar ne olmaz? Aynen çıkmayacaktı. Peki o zaman diyeceğim ki 0 ve 0'dan büyük. Yani A eksi B'nin 0'dan ve 0'dan eşit ve büyük olması. Eksi B'yi de karşıya atarsak nasıl geçecek? Artı B olarak. Yani benim A değerim B'ye eşit olabilir. Eşit olursa zaten aynı şey birbirinden çıkarsa 0 olur. Aynen çıkar. Ya da A B'den ne olabilirmiş arkadaşlar? Büyük olabilirmiş. Çünkü büyükten küçük çıkardığında yine ne olacaktır? Değerce pozitif bir değer olduğundan dolayı aynen çıkacaktır. Peki ne oldu ki bu ters döndü? Bakın dikkat edin. A eksi B'ydi mutlak değer çubuğun içerisindeyken ama ters döndü. Yani B eksi A kıvamına gelmesi şu anlama gelir. Siz bir matematiksel ifadeyi ters döndürüyorsanız bunu eksiyle çarpmışsınız anlamına gelir. Gerçekten bakın eksi A ile çarptığında eksi A olur. Eksi B ile eksi çarparsan artı B olur. Yani bu eksiyle çarpılmış. Eksiyle çarpılmış, bunu görmemiz lazım. Eksiyle çarpılmış. Şimdi ne olacak ki eksiyle çarpılacak? Şimdi o zaman bunun bir defa değerce Negatif olması lazım. Şimdi arkadaşlar burada da 0 işin içinde var. Yani siz eksi 5 deseniz mesela bu değer eksi olduğu için bunu eksiyle çarptınız. Ne oldu? Artı 5 oldu. Yani eksiyle çarpma gereksinimi duydum değerce negatif olduğu için. Bir de şöyle bir durum var bakın. 0 da olsa, yani değeri sıfırsa bunu siz eksiyle de çarpsanız artıyla da çarpsanız böyle bir şey yok. Yani aynen çıkıyorsa da sıfır işin içinde olduğu gibi ters çevrilip çıkıyorsa da arkadaşlar bu sıfıra özgü bir şeydir. Bunun sıfır olma durumunu da kesinlikle düşünüyorum. Yani iki durumda da sıfır kesinlikle var. Ama aynen çıkmışsa sıfırın haricinde pozitif olabiliyor bu değer. Peki eksiyle çarpılmışsa ne olabiliyor? Sıfır olabildiği gibi negatif değerlikli oluyor. Ama ortak kesişim ikisinde de sıfır değerini görebilmem gerekecek. Yani burada biz a eksi b'ye değerce sıfır ya da sıfırdan küçük olacak diyorsak a eksi b küçük eşittir sıfır dememiz gerekiyor. Eksi b'yi karşıya atarsak artı b olacaktır. Yani sonuç olarak a b'ye eşittir. Eşit olsa arkadaşlar 0 olacak. Sen bunu eksiyle de çarpsan artıyla da çarpsan sonuçta burası bana yine 0'ı verecek. Birbirine eşit çünkü. Eşit iki sayı birbirinden çıkarsa ister a eksi b demişsin ister b eksi a demişsin yine 0'dır. Veyahut da a b'den küçük olacak. Niye? Küçükten büyük çıkarsam değerce nasıl oluyor arkadaşlar? Negatif bir sayı oluyor ve o zaman zaten eksiyle ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Diğer notumuza bakalım. Öyle bir şey olacak ki mutlak değeri alındıktan sonra o ifade sayının aslından büyük olacak. Şimdi bu pozitif bir sayı olsa olmaz ki. Hani artı 5 eşittir artı 5. Yani gidip de 5'ten büyük olacak durumunuz yok. 0, 0. Ama sayı eksi 5 olursa, yani normalde sayının aslı eksi 5 olsun. Siz bunu mutlağını alırsanız şunun değeri kaçtır arkadaşlar? Artı 5'tir otomatikman. Mutlak değeri alınmış bir hal ifade sayının kendisinden büyüktür diyorsan o sayının ne olması lazım arkadaşlar? Negatif olması lazım ki negatif alındıktan sonraki hali, yani mutlak değeri alındıktan sonraki hali sayının kendisinden, yani negatif olan bu b'den ne olacak arkadaşlar? Büyük olacak. Yani sıfır veyahut da pozitifse zaten büyük olma durumu kesinlikle yok. Birbirine eşit olacaktır. Bunu hemen örneklendirirsek arkadaşlar. Mesela a eksi b dışarı diyelim ki a eksi b olarak çıkmış. A da eksi a olarak çıkmış. Buradan da diyeceğiz ki b eksi a artı mutlak değer b. Soru işareti.
Şimdi burada bir yorum yapmamız lazım. Hani normalde hep sınırları veriyorduk. Yani A sıfırdan küçüktür, B sıfırdan büyüktür vesaire, öyle bir şey yok. Ama bunu bilgilerden siz çekeceksiniz. Şimdi A eksi B'nin direkt A eksi B olarak çıktığı durum bu. Ne diyorum A eksi B için? Büyük eşittir 0 diyorum. Yani bu değerce ya 0 olacak ya da artı olacak. A eksi B büyük eşittir 0 demem gerekecek. Atarsak karşıya o zaman A büyük eşittir B. Yani A B'ye eşit olabilir ama A'dan büyük, A B'den büyük de olabilir. Ama kesinlikle A B'den ne? Değil, küçük değil. Şimdi o zaman geldim ikinci bilgiye. A eksiyle çarpılarak çıkmışsa o zaman buradan şöyle bir yorum yapacağım. A 0 olabilir. Bakın dikkat edin. Bir şey eksiyle çarpılarak çıkmışsa 0 da olabiliyor dedik. Bir de ne olabiliyor arkadaşlar? Negatif değerlikli olabiliyor. O zaman A için ben ne diyeceğim? Küçük eşittir 0 diyeceğim. 0 da olabilir. Negatif değerlikte zaten o benim ilk düşünmem gereken şeydi. Ama burada neyi de unutmuyorum? 0'ı da unutmuyorum. Şimdi o zaman A küçük eşittir 0. Yani A 0 da olabilir ama negatif de olabilir. Kesinlikle A pozitif değil. Böyle bir mantık var. Şimdi geldim bunları alıyorum. Yani şimdi şöyle bir şey söyleyelim. A negatif veya 0 dedik. B için ne diyeceğiz? Şimdi A ile B eşit olabiliyorsa yani yine 0 olabiliyor. Ve A B'den büyükse yani A negatif olduğu durum düşünün. B'den büyükse B hala ile negatif. O zaman B için de ne diyeceğim ben yine? Negatif veya 0. Yani gidip de B'nin pozitif olma gibi bir şansı kesinlikle yok. Çünkü A gibi negatif olma olasılığı olan bir sayı, yani pozitif olma olasılığı olmayan bir sayı B'den büyük olabiliyorsa B'nin kesinlikle pozitif olma şansı zaten yoktur. Yani en kötü sıfırda birbirine eşit görebilir ya da negatif olabilirler. Şimdi B eksi A. Arkadaşlar normalde B eksi A, A eksi B aynen çıkıyorsa B eksi A, zaten şöyle bir şey söylemiştik. A eksi B eşittir B eksi A. Hani bunların zaten çıkmış halleri birbirine eşit. İster bunu A eksi B olarak çıkar, ister B eksi A olarak çıkar. Fark etmez. Ama şöyle bir şey yapalım. A eksi B'yi aynen çıkartıyorsak ters çevirmiş halinde arkadaşlar eksi ile çarpıp çıkartabiliyoruz. Yani sonuçta A eksi B aynen çıkmışsa bu da o zaman ne olacaktır arkadaşlar? Yine aynen de çıkabilir. Çarpılarak da çıkabilir. İki durumda da zaten ne olacak? Birbirine eşit olacaktır. Artı şuraya bakalım. B normalde bakıldığında arkadaşlar sıfır da olabilir ama ne olma ihtimali üzerinde duruyorum? Negatif olma ihtimali üzerinde de duruyorum. O zaman arkadaşlar ben bunu nasıl çıkartayım? Eksi B olarak çıkartayım. Dağıtırsak eksi B, eksi ile eksinin çarpımından artı A. Dağıtırsak ne olacak? Eksi B olacak. A Eksi B ile eksi B toplanırsa iki tane eksiden dolayı ne olacak arkadaşlar sonucumuz? A eksi 2B olacaktır. Yoruma tekrardan dikkat edelim. A eksi B, A eksi B olarak çıkmışsa ya değerce pozitiftir ya da sıfırdır dedik. O zaman A büyük eşittir B çıktı. A çarpılarak çıkmışsa A'ya negatiftir değerce de yine sıfırdır diyebiliyoruz. Yani A küçük eşittir sıfır. O zaman buradan iki tane yorum çıkıyor. A'ya bakıyorum, yani A sıfır olabilir veya negatif olabilir. Pozitif olma şansı yok. A da B'ye eşit olma durumunda ne olacaktır? Negatif veya sıfır olacaktır. A B'den büyükse zaten arkadaşlar B'nin pozitif olma durumu yok. Yani yine B ya negatiftir ya da sıfırdır diyebiliyoruz. Bu mantıkta A eksi B dışarı nasıl çıkardık arkadaşlar? A eksi B olarak çıkarmışsak. Bunlar birbirine eşitse bunun da A eksi B olarak çıkması lazım. O zaman ne yaptık? Aynen çıkarıp eksiyle çarptık. Bakın sonuçta ne var? A eksi B var. Yani şuradan çıkanla burada çıkan aslında fark yok. Şöyle bir not yazdırdık. Peki B'yi dışarı çıkartırken nasıl alacağız arkadaşlar? Burada B'nin şöyle bir durum var. A madem dışarı eksi A olarak çıkmışsa, yani şu ilkeden dolayı eksi A olarak çıkmışsa B'nin B olarak çıkma şansı yok. B'yi zaten nasıl çıkarmam lazım yine? A'nın gördüğü muamelenin aynısını B'de görmek zorunda. O zaman B'yi nasıl çıkarıyoruz arkadaşlar? Eksi B olarak çıkarıyoruz. Dağıtırsak eksi B artı A eksi B'den iki tane eksi B bir tane artı A olacaktır.